İzmir İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve MİT Başkanlığı koordinesinde uyuşturucu madde üretip satan kişilere yönelik çalışma yapıldı. Uyuşturucu imal edip sattığı belirlenen yedi şüphelinin yakalanması amacıyla iki Kasım'da dokuz eve eş zamanlı operasyon düzenlendi. Söz konusu adreslerde yapılan aramalarda üç kilo uyuşturucu madde, yirmi beş bin sekiz yüz yedi uyuşturucu özellikli sentetik hap, bir hassas terazi, iki tabanca, yüz yetmiş dört tabanca fişeği, bir ruhsatsız otomatik av tüfeği, sahte olduğu değerlendirilen elli dolarlık yetmiş beş banknot, seksen paket bandrolsüz kaçak sigara ele geçirildi. Operasyonlar sonucunda altı şüpheli gözaltına alındı. Bir şüphelinin yakalanması için çalışmaların sürdüğü bildirildi. Jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden dördü tutuklanırken ikisi serbest bırakıldı.